Ne diyorsun Shawi Katami?
Feeling almost like a secret.
Aha, çerez gelmiş. <laughs> Oğlum çerez gelmiş lan. Şu adama support item'ını aldıracağım ya. Çerezde Discord var mı acaba ya? Sorayım mı?
Thirty seconds until minions spawn.
Birbirlerinin Discord'unu eklemediğin zaman böyle oluyor. Biri pyke bayağıdır yapmıyordu chat. Ne yapacağız? Zaten maç gitsin, ne olacak ki? Ya kazanılabilir. Ya kazanırız bu arada, sıfır şaka. Düzgün oynarsak eğer. Adamın trollemesi önemli değil. Ben solo X P alacağım bayağı. Bayağı bir solo X P alacağım. altıdan sonra falan snowball'larız. O gold farkını kapatırız adamlarla yani. X P'de geri düşmeyelim yeter. Dive atacaklar bana. Sağ ele sağ T bir. Adamlar bana dive falan atmaya çalışıyorlar. Chat tiplere bakınız. Rek'Sai bot side. Kuleyi fena ettiler. Ha, bot lane kulesi öyle ya. Top'taki gibi değil. Top'taki hasar yemiyor da bottaki kule arıyor abi hızlı. Ya dediğim gibi önemli değil. Niye önemli değil biliyor musunuz? Gold farkını kapatırım. Bir de adamlar şey yapıyorlar chat. Adamlar beraber paylaşıyorlar. Jinx tek başına alsa neyse de beraber paylaştıkları için çok önemli değil. üç tane plate aldılar epi topu. Okey, basacağım ya base'e. Item olarak A P, tek A P Syndra'ları var. Bu maç nasıl bir build kasalım? Ayakkabı alacağım ya. Niye ayakkabı alacağım biliyor musunuz? Çünkü sağa sola koşacağım birazdan. Rift'e gideceğim. Rift'e gideceğim. Jinx bot'a giderse salarız orayı. altı olamadım henüz ama şekilde hallederiz. Bunlar oynamayı oynamak isteyecekler bu arada buraya.
An enemy has been slain.
Tanıtamadım da. Keser miyiz bu adamı? Güzel.
Enemy has been slain.
üç Grubs'ın üçünü de aldık. Gayet tatlı. Aa, ne yapacağız chat? Ne yapacağız? Ne yapacağız? He? Şu an iyi gidiyor. Top lane'imiz önde. Jungle'ım önde. Jungle'ım baya öndeymiş lan bu arada. Ben yeni fark ettim. Adam elli C S. Bot, bot kule gidecektir. Bot side'a dikkat etsinler.
Your turret has been destroyed.
Thresh'i görmüyorum çünkü. Katlıyorlar mı? Harmony. Keseriz daha bu adamı.
You have slain an enemy.
Adamı kestik. Gayet güzel chat. Gayet güzel.
Shawi Katami'ye baksana sen ya. Adamları mahvediyor ya.
Şu an gayet güzel gidiyor maç. Bu maç item olarak ne alalım? Çok kaos çıkacak ya. Bu maç şey şart. Şu item şart. Hem cooldown sağlar bana. Bottan ben gideyim biraz daha sol X P alayım. Biraz daha sol X P alalım. Sonra dövüşmeye devam bu adamlara karşı. Çerez mi bitti? Evet. Çerezden denk geldik. Şansımıza da şey geldi. A D carry uyumu geldi. Thresh nerede? Thresh sağ sol mu atıyor? Ya böyle wave'i karşılayıp lane pushlamaya çalışmayacağım hiçbir zaman. Wave'i karşılayıp sonra roam atacağım. Bu oyunu başka türlü kazanamayız çünkü.
An enemy has been slain.
Buralara dikkat edin. Güzel dive de umarım ölmezler ya. Syndra burada. Lee Sin niye beyaz attın lan? Eşyol eşek değilsin. E Q atamam.
An ally has been slain.
<laughs> Lan çerezin ağzına vurdular şeyi. Roketi. Peki bloklasaydım. Abi orada double kill var ya. Hook yiyeceğim diye korktum da.
You have slain an enemy.
Ne yapıyor oğlum bu aveller? Hareketlere bak. Vazgeçtim rüyalardan. İyi. Grabs'ları da vermedik. Bu oyunun anahtarı Grabs abi. Grabs'ları aldık, chat kazandık. Bu oyunun anahtarı Grabs'lardı. Acaba bir turdan mı mid'e gitsem? Ben mid'e gitmem gerekiyor ya. Botu ignore'la. Ölmem herhalde de. Az canımız sıkıldı. Ben oraya engage atamam, direkt bayıltırlar beni.
An enemy has been slain.
Ya şu an çerezin bitti ölmemesi lazım. Çerezin bitti ölmeyecek. Lane'i yakalayacak tamam sürekli. Zaten Grabs'ımız var ya. Fight'tan her türlü kazanacağız. Birebir de Syndra'yı kesebilir miyim?
Destroyed a turret.
Kesemem. O kadar damage'im yok henüz. Katami selamlar. Ananas hoş geldin. Selamlar. Selam. Golaya. Braum Counter support var mı? Var tabii canım. Braum'un counter'ı böyle şey değil. Engage şampiyonlar değil. Braum'a karşı ee, bir şeyler oluyor bana. Vision'dan çıktım. Vision'dan çıkmasam ölmüyordum. Braum'a karşı şey falan oynaman lazım. Böyle Lulu, Zilean. Özellikle Zilean oynamayı çok seviyorum ben. Blind Braum'lara karşı.
An ally.
Ben X P de alamıyorum. Acaba support item'ı mı alsaydım? Ya çerez şey normal oynaması gerektiği gibi oynuyor, şey oynuyor. Ama şu an oyun normal bir oyun değil. O yüzden ölüyor. Normalde midi, midi coverlayıp midin etrafında oynamamız lazım da. Takım salak saçma bir takım olduğu için şu an bir şey yapamıyoruz. Bu arada bunların vision'ı var mı acaba? Renekton'un olduğu yerde oynayacağım ya. Gerek yok. Bir ikileri topladık zaten de. Şu an funnel'laması lazım kendini. Hem midi hem boss'u alabilir çok rahat.
Double stun yediler. Oynamıyor muyuz?
Shut down. Rampage. Shut down.
Ecuk daha hasar atın.
Enemy double kill.
Ben kaçarım ya buradan. Ee, şu an hasar sıkıntımız var. Az hasar çıksın, hasar çıksa takımdan execute'u koyuyorum da yetmiyor ya. Lynx'i ayıkladım oradan aradan. O kadar tank şampiyon da değil benim şampiyon. Ne yapacağız bilmiyorum chat. Kule düştü. O kuleye yapacak bir şey yok.
Your turret has been destroyed.
Acaba support item mı alsam? Support item alsam bundan sonra iş yapar mı? Bence yapar ya bu arada. Şey olmayacağı için, neydi onun adı? Böyle farm falan almayacağım için görmüşlerden full gold kasarız. Ekstra fazladan gold. Ben bir support item'ını alayım abi. D P S sıkıntımız var. Aşırı fazla D P S sıkıntımız var. Urgot'u lane'e sokmasak nasıl olur? Urgot topside zaten.
Your team has destroyed a turret.
Kanka. <laughs> Sen fena trollüsün ama. Renekton attığı T P gördünüz mü? Adamın Syndra'nın gözünün içine bakarak T P, T P attı adam. Ay ay, halledeceğiz ama chat. Bir şekilde halledeceğiz. Sıkıntı yok.
An enemy has been slain. Unstoppable. An enemy has been slain.
İyi, güzel baya. Ama aptal şey vurmaya başladı. Benim çok dikkatli oynamam lazım. Ya M R alacağım ya Death Dance alacağım. Hangisi sizce chat? Salak Syndra çünkü bana tek atmaya başlayacak. Base M R'ım çok az olduğu için bir M R alacağım ya bu arada. Tek yemek istemiyorum adamdan. Shutdown'um falan da var şimdi. Ölmeyelim durduk yere. Küçük şunu alacağım. Sonra normal itemlarımızdan devam ederiz. Serpent's Fang alırım.
Spirit realm.
Your Aslında şu support item'ını alabilseydim şeyi. Ee, Ward'ları tek atan var ya. Ward'ları üç vurduran item alabilseydim klavyeyi. Harita üstünlüğü daha çok daha fazla sağlayabiliriz de. Mid wave'ini birinin alması lazım. Ben alamıyorum şu an. Top'a Urgot gelecektir. Top'ta Urgot'u yakalasak ya. Yakalayamaz mıyız? Kule de yok. Thresh mid de gösterdi. Jinx de mid side'da. Burada bekleyeceğim ya. Lee Sin de bizim side'ımızda. Lee Sin çok güçlü şu an. Renekton'un da durumu iyi. Hasar olarak bir sıkıntı çekeceğimizi düşünmüyorum. Arkadaşlar ben o kadar deep gelemiyorum. Haberiniz olsun.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Hii.
Killing spree. Shut down.
Oğlum kazanmışız lan, ben niye kaçtım?
An enemy has been slain.
What the fuck? Ulti kaçırdım ya, panikledim bir an. Nash alamayız ya bu arada. Alır mıyız? Bu tanki Nash. Oynayalım mı? Hadi alalım. Abi çok zor ya bu Nash. D P S'imiz yok. Adamlar gelecekler. Adamlar biliyorsa şu an patlarız bu arada, biliyor musunuz direkt? Aldık mı? İyi aldık bari. Ya fena riskliydi şimdi. A D carry olmadığı için güvenemedim şeye, D P S'imize. Bot Ezreal. Botu ben pushlayamam abi. Botu biriniz pushlasın işte. El iyisin ya sen. Şu an Urgot topta. Adamlar burada ya. Rek'Sai falan şurada. Engage bakarlar bize. Güzel. Thresh flash atsın. Gayet tatlı. Gayet tatlı. Ölmem ya bu arada ben.
Your team has destroyed a turret.
Helal lan çerez. Burada bir şeyler oluyor.
Shut down.
Buraya bir şey yapamayız ya. Oo ben kötü bayıldım. Viktor'suz oynayamıyoruz ya. Oy helal lan Viktor. Şey çerez.
Rampage.
<laughs> Çereze bak sen. Vur.
Double kill. Shut down.
Çerezsiz hasarımız yetmiyor ya. Bize çerez lazım. Bu adamlara karşı ne aldın? Serpent's Fang aldın mı? Serpent's Fang aldık gibi ya chat. Ama böyle güzel de bir item almak istiyorum ben. Düz Serpent's Fang olmuyor. Ya olur da şu an düz Serpent's Fang. Daha güçlü item almak istiyorum. Düz Serpent's Fang'dense.
An ally has been slain.
Kaybettiler mi orayı? Abi Viktor'un D P S'ine ihtiyacımız var bizim. Satıyorlar şu an. Fight aldık diye gaza geldiler hemen. Çerez ölme çerez.
Ally has been slain.
Ne yapacağız? Drake'i aldık. Nash side'ını oynayacağız ya reset alıp. Reset alıp Nash side'ını oynayacağız. Buradaki vision'ları temizledik. Adamlar bilmiyorlar bizim nerede olduğumuzu. Thresh'te ward var mı? Var.
An enemy has been slain.
Adamı kessek ya beyler.
Enemy has been slain.
Nash mi? Oo, T P. Nash almak lazımdı ya. Nash güzel kol. Oğlum siz çıktınız, adam içeri geldi.
Shut down.
Hı hı. Lan çerez. Yapma lan çerez.
An ally has been slain.
Şurada güzel pozisyon vardı. Tam çekecektim Jinx'i. Adamı vuracaktık. Adam kaçtı içeri. Tamam, Serpent Fang aldım ya. Abi çok shield'ları var. Şu kendi shield'ı Thresh Miresh. Sağdan soldan shield geliyor adamlar sürekli. Serpent iş yapar bence bu maç. Support item'ını kasamadım. Çok geri kaldım ya şu an. İçtim rüyalardan. Öldü mü lan? Bu adamın ultisi var.
An enemy has An enemy has been slain.
Oha!
An ally has been slain. Your team has destroyed a turret.
Victor!
Has destroyed an inhibitor.
<laughs> Buraya Victor edit güzel giderdi. Helal lan çerez. İyi oynadın ha. Çerez bir v nine.
Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy.
Var mı az bir şey daha hasar?
An enemy has been slain. Rampage.
G G.
Killing spree.
Has destroyed a turret.
<laughs> Oğlum kazandığımız oyuna bak lan chat.